Sevgili KAYAELC kanalı takipçileri, herkese merhabalar. Yine her zamanki gibi basit, ucuz ve kullanışlı bir devreyle daha karşınızdayız. Bugünkü yapacağımız devre otomobillerinizin iç aydınlatmasında kullanabileceğiniz yavaş yavaş yanıp yavaş yavaş sönen bir led lamba devresi olacak arkadaşlar. Yalnız önce şunu belirtmek isterim. Bu yapacağımız devre başka kanallarda gördüğünüz gibi otomobilinizin kapı açma kapama anahtarına ya da tavan lambasını kumanda ettiğiniz anahtara müdahale etmenize gerek kalmayacak. Sadece direkt eski tavan lambasını çıkarıp onun yerine bağlayabileceğiniz bir led lamba devresi yapacağız arkadaşlar ve siz isterseniz kapılarınızı açın, isterseniz tavan lambasını anahtarınızdan yakın. Lambanız yavaş yavaş yanacak ve kapattığınızda yavaş yavaş sönecek arkadaşlar. Güzel bir devre olacağını düşünüyorum. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen devremizin tasarımına geçelim. Ama ondan önce her zamanki gibi kanalımızın reklamını yapalım bir. Kanalımıza hala abone olmamış arkadaşlarımız varsa lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerini açmayı unutmasınlar. Beğendiğiniz videolara like atmayı ve yorumlarda bilgi, deneyim, tecrübe ve fikirlerinizi lütfen bizimle paylaşmayı unutmayın. Tavan lambasında kullanacağımız led lambalar biliyorsunuz böyle 3-4 ledli fakat biraz kuvvetli ışık verebilen küçük modül halindeki devreler olur arkadaşlar. Sadece 12 voltla çalışması yeterli bizim için. 12 voltla çalışan herhangi bir şerit led olur, çubuk led olur. Ben bunu mesela çubuk ledin bir parçasını kullanarak yaptım arkadaşlar. Onlar biliyorsunuz üçlü üçlü modüller halinde. Üçlü bir modülünü kestim. Tavan lambası için gayet yeterli bir ışık arkadaşlar bu. Siz isterseniz altılı, dokuzlu da kullanabilirsiniz. Veya aracınız büyük bir araçtır arkadaşlar. Daha fazla sayıda kullanabilirsiniz. Ama o zaman transistörünüzü değiştirmeniz gerekebilir. Bu devre için kullanacağımız transistör BC237 olacak. Çok basit ve çok ucuz. Piyasada da çok kolay bulunabilen bir transistör biliyorsunuz arkadaşlar. BC237 tüm elektronikçiler bu transistörü bilir. Ben bu LED'i kullanacağım arkadaşlar. Siz de 12 voltta çalışan herhangi bir LED kullanabilirsiniz. İsterseniz hemen tasarıma geçelim. Arkadaşlar kullanacağımız led lambayı iç yapısıyla birlikte şuraya çiziyorum. Bu kullanacağımız led lambanın kendi bünyesinde bir direnci var ve 3 adet LED'i şu şekilde seri bağlayıp 12 voltta çalışır hale getirmiş adamlar.
Arkadaşlar bu şekilde bir led lambamız var elimizde. Biz şimdi bu led lambamızı nasıl kontrol edeceğiz arkadaşlar? Biliyorsunuz elektronikte anahtarlama görevini ya transistörler ya da MOSFET'ler üstlenir. Biz burada basit bir devre yapacağımız için hemen NPN bir transistörle bu led lambamızı aç kapa işi yaptıracağız arkadaşlar. Transistörümüz bozulmasın diye de hemen base'ine her zamanki gibi bir base akımını sınırlayan bir direnç kullanacağız ve burada ben 1K'lık direnç kullanacağım yine. Gördüğünüz gibi bu bağlantıyı yaptıktan sonra arkadaşlar artık bizim ledimizi açma kapama ucumuz buradaki 1K'nın ucu, base'e bağlı olan 1K'lık direncin ucu arkadaşlar. Biz buradan artı 12 volt verdiğimizde led lambamız yanacak. Artı 12 voltu çektiğimizde led lambamız sönecek. İsterseniz hemen bu kısmını bir görelim arkadaşlar. Hemen led lambamı yardımcı elime tutturuyorum. Bakın led lambamın artı ucu şu, eksi ucu da şu. Led lambamızın şemadaki artı ucu burası, eksi ucu burası. Eksi ucuna hemen BC237 transistörümün bağlantısını yapacağım arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Bakın kolektör, base, emitter. Üçüncü bacak BC237'de emitter arkadaşlar. Hemen şuraya yazalım. Emitter üçüncü bacak, kolektör birinci bacak, base ikinci bacak. Evet, transistörümüzün bağlantılarını yazdıktan sonra hemen kolektörünü, şemada gördüğünüz gibi kolektörünü ben şu şekilde hemen büküyorum ve eksi kısmına lehimliyorum. Evet, transistörümün kolektörünü lehimledikten sonra 1K'lık direncimi base bacağına lehimliyorum. Evet, emiterim şase olacak arkadaşlar. Şimdi yani emiter ucum benim eksi ucum. Onu da şöyle bükelim. Ve isterseniz hemen bir test edelim. 12 voltta bu devre ne yapacak? Hemen ledimin artısını veriyorum. Eksisini de transistörümün emiterinden veriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an led lambam yanmadı. Hemen bir başka krokodil kablomla base'imden, yani bakın ben zaten dokunur dokunmaz ucuna transistör az biraz iletime geçiyor farkındaysanız ve çektiğimde tekrar sönüyor. Şimdi hemen Base ucundan artı 12 voltu verdiğimde gördüğünüz gibi led lambam hemen maksimum seviyede yandı. Yani transistörüm tam iletime geçtiği için arkadaşlar yanabileceği en parlak seviyede yandı. Işığın düşmesi, parlaması kameranın kendisini ayarlamaya çalışmasından. Şimdi bunu çektim arkadaşlar. Bu bağlantılarımı çektim. Bu ne demek oluyor? Bu demek oluyor ki arkadaşlar ben transistörümün base'ine artı 12 volt verirsem hemen çalışacak. Fakat biz istiyoruz ki bu led lamba yavaş yavaş yansın, yavaş yavaş sönsün. Geciktirme işini neyle yapıyorduk? Hatırlarsanız turn on ve turn off devreleri anlattığım videom hemen sağ üst köşede gelir arkadaşlar. Orada hatırlarsanız kondansatörleri kullanıyorduk. Buraya bir kondansatör koyarsak arkadaşlar biz bu kondansatörün dolma oranınca transistörümüzü yavaş yavaş iletime geçirip boşalma süresince de transistörümüzü yavaş yavaş yalıtıma götürebiliriz arkadaşlar. Yavaş yavaş dolması için ne gerekiyordu bize? Bir direnç. Direnç üzerinden dolduracağız değil mi? Bu direncimiz ve bu kondansatörümüz ne kadar büyük olursa bizim yanıp sönme zamanımız o kadar uzun olacak sevgili arkadaşlar. Bunun formülü internette var. Tau eşittir R çarpı C diye geçiyor. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Biliyorsunuz ben formül ezberlemeyi sevmiyorum. Ezberlemenizi de istemiyorum arkadaşlar. Lazım olduğunda açıp bakarsınız. Şimdi biz burada kullanacağımız kondansatör çok büyük bir kondansatör olmasın diye arkadaşlar 220 mikrofaradlık bir kondansatör kullanacağız. 16 volt ve üzeri 220 mikrofarad, 16 volt ve üzeri her türlü kondansatör olur arkadaşlar. 16 olur, 25 olur, 35 olur. Fakat voltaj arttıkça ebat büyür. Ve direncimizin yerine de arkadaşlar 220K'lık bir direnç kullanacağım. 220K'lık bir direnç. 220 kilo. Neden? Çünkü bu kondansatörün yavaş yavaş dolmasını istiyorum. Ve ben tavan lambama artı 12 voltu verdiğimde arkadaşlar, şunu birazcık şöyle çekeyim gözüksün. Tavan lambama artı 12 voltu verdiğimde, yani arabamın içerisindeki açma kapama anahtarına bastığımda ya da kapıyı açtığımda tavan lambama gelen 12 volt direkt bu devreyi çalıştırsın istiyorum. Onun için buraya herhangi bir anahtar, buton, hiçbir şey koymadan arkadaşlar artı 12 voltumu direkt getirip bu uca veriyorum ve eksi gerilimimi de bu uca veriyorum. Bu şekilde ben artı eksi 12 voltu verdiğimde artı gerilim bu direnç üzerinden, şu şekilde çizelim. Bu direnç üzerinden Yavaş yavaş kondansatörümü dolduracak. Kondansatörümde de şu şekilde bir elektrik artışıyla arkadaşlar dalganın formunu çiziyorum. Yani eksiden, yani sıfırdan artı 12 volta doğru yavaş yavaş artan bir şekilde kondansatörümdeki gerilim artacak arkadaşlar. Artacak, artacak ve bir müddet sonra transistörün eşik gerilimini geçtikten sonra transistörüm iletime geçip buradan yavaş yavaş artan oranlarda bir elektrik akımı, I akımı akmaya başlayacak. Ne zaman ki bu kondansatör tam doldu arkadaşlar, o zaman bizim transistörümüzde tam manayla iletime geçmiş ve ledimizi tam parlaklığa ulaştırmış olacak. İsterseniz hemen buradaki devreyi kuralım ve devrenin çalıştığını bir görelim arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, şu anda devremizin bağlantılarını yaptık. Artı gerilimimizden, şunu tekrar tutturayım. Artı ucumuzdan gördüğünüz gibi 220K'lık direncimiz geliyor kondansatörümüzün artısına. İkisinin birleştiği yerden 1K'lık direncimiz transistörün base'ine, emiterimiz şase ile kondansatörün birleştiği yere arkadaşlar, eksinin birleştiği yere, transistörümüzün kolektörü de hemen buradan gördüğünüz gibi ledimin eksisine. Hemen isterseniz akü voltajımı bağlayayım ve bir görelim bakalım nasıl tepki verecek devremiz. Hemen şu eksi bacağımı aküden alıp bağlıyorum yerine. Gördüğünüz gibi bağladım. Artı voltajımı da hemen ledimizin artısından, gördüğünüz gibi arkadaşlar, ledimizin artısından şu şekilde yapayım. Ledimizin artısından da artı voltajımı veriyorum. Verdim. Ve gördüğünüz gibi ledimiz yavaş yavaş parladı arkadaşlar. Şimdi çekiyorum. Ne oldu? Hemen söndü. Çünkü neden? Besleme gerilimi gitti arkadaşlar. Besleme gerilimi gidince doğal olarak ledimiz beslenemez oldu. Ve hemen ben besleme gerilimini çekince, yani lambayı kapattığımda ya da arkadaşlar kapıyı kapattığımda birdenbire söndü. İşte bunu istemiyoruz arkadaşlar. Onun için biz buraya hemen artı ve eksi gerilimimizi verdiğimiz kısma bir adet 2200 mikrofaradlık bir yine kondansatör bağlayacağız arkadaşlar. Artı ve eksi gerilimimizi verdiğimiz kısma. Yani şemamızda hemen çiziyorum. Şöyle düşünelim. Şurayı bir sileyim arkadaşlar. Buradaki ledimiz hemen sönmesin diye artı ve eksi olarak bir paralel kondansatör bağlıyorum. 2200 mikrofarad.
16 olur, 25 olur, 35 olur. Her türlü voltaj olur. 12 voltun üstünde arkadaşlar. Bu şekilde kondansatör bağladığımda kondansatörümün artısını da hemen, evet arkadaşlar, kondansatörümün artısını beslememizin artısına, eksisini de beslememizin eksisine bağladık. İsterseniz hemen şimdi devremiz nasıl çalışacak bir de ona bakalım. Hemen eksi gerilimimi eksiği verdiğim ortak uçtan veriyorum. Artı gerilimimi de hemen LED'imin artısından şemada olduğu gibi veriyorum arkadaşlar. Bakın verdim. Evet, gayet güzel yavaş yavaş LED'imiz yandı. Şimdi çekeceğim. Çektim. Gayet güzel yavaş yavaş da söndü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Verdim. Yavaş yavaş yandı. Çektim. Yavaş yavaş söndü. Verdim. Yavaş yavaş yandı. Çektim. Yavaş yavaş söndü arkadaşlar. Şimdi aklınıza şu soru gelebilir arkadaşlar. Abi peki biz niye bu kondansatör beslemeye bağladığımızda yavaş yavaş söndürüyorsa neden direkt o kondansatörü bağlayıp yavaş yavaş söndürmedik? Hemen şu yaptığımız devreyi iptal edelim. Buradan bir çıkaralım arkadaşlar. Şu kondansatörümüzün bağlantısını direkt buraya bir yapalım bakalım ne olacak. Madem öyle neden biz o şekilde yapmadık bu devreyi? Hemen buraya kondansatörümü şu şekilde bağlıyorum arkadaşlar. Artısını artıya, eksisini eksiye. Madem öyle yavaş yavaş söndürdü ya, belki yavaş yavaş da yakar, bir deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi artı ve eksimi hemen bağladım arkadaşlar. Eksi gerilimimi ledim ve kondansatörün eksisinden, artı gerilimimi de hemen ledim ve kondansatörümün artısından veriyorum. Bakın verdim, hemen yandı arkadaşlar. Ne oldu? Çektim. Evet, yavaş yavaş söndü ama hemen yandı. Bakın verdim hemen. Neden? Çünkü ben buradan artı gerilimi verdiğimde kondansatörün yavaş yavaş dolmasını sağlayacak bir şey yok. Kondansatör birdenbire hemen zırt diye dolu verdi ve maksimum parlaklıkta ledim yandı arkadaşlar. Aynen şu durumda olduğu gibi. Çektim. Evet, ledin üzerinden, çünkü led yavaş yavaş akım çektiğinden yavaş yavaş boşalttı kondansatörü. Ama bakın hala birazcık parlaklığı da var hatta ki kondansatör azaldıkça voltaj düşüyor. Voltaj düştükçe LED'in çektiği akım azalıyor arkadaşlar. Ohm kanunundan. Voltaj düştükçe direnç üzerinden akan akım azaldığından kondansatörün boşalması daha da yavaşlıyor.
Onun için ledimiz hemen sönmüyor arkadaşlar. Yavaş yavaş sönüyor fakat enerji verir vermez birdenbire yanıyor arkadaşlar. Biz bunu istemediğimizden hemen buraya biraz önceki yaptığımız o devreyi bağlamış olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde ledimizin yavaş yavaş yanmasını ve yavaş yavaş sönmesini sağlamış olduk arkadaşlar. Hemen şu bağlantılarımı tekrar yapayım. Size yeniden göstereyim arkadaşlar. Hemen eksi gerilimi verdim. Artı gerilimi de bağladıktan sonra hemen veriyorum. Verdim. Yavaş yavaş yandı. Çektim. Yavaş yavaş söndü. Verdim. Yavaş yavaş yandı. Çektim. Yavaş yavaş söndü. Gördüğünüz gibi yanma işini arkadaşlar turn on devremize yavaş yavaş yanma işini burada gördüğünüz gibi turn on devremize yavaş yavaş sönme işini de 2200 mikrofaradlık kondansatörümüzü koyarak halletmiş olduk. Bu sayede devremiz güzel bir şekilde yavaş yavaş ledleri yaktı, yavaş yavaş söndürdü arkadaşlar ve biz buradaki artı ve eksi ucu götürüp direkt tavan lambamızın ucuna bağlamamız yeterli. Artık aracımızın iç aydınlatması yavaş yavaş yanar ve yavaş yavaş söner hale gelmiş oldu arkadaşlar. Şemamız burada. Transistörümün hemen şuraya şeklini çizeyim. İhtiyaç duyacak arkadaşlar için. Şurası yazılı kısmı transistörün. Üçüncü bacak emiter arkadaşlar. Orta bacak base. Birinci bacak kolektör BC237 için. Unutmayın, LED'inizin miktarı artarsa, boyu artarsa transistörünüzü ona göre seçmeniz lazım arkadaşlar. Bugünkü videomuz da buraya kadar. Kanalımıza hala abone olmamış arkadaşlar varsa lütfen kanala abone olmayı ve bildirimlerini açmayı unutmasınlar. Beğendiğiniz videolara like atmayı, yorumlarda bilgi, deneyim, tecrübe ve fikirlerinizi lütfen bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.